Epiretinal membran tedavisini kime yapacağız? Şöyle diyeyim, bu hastaların birçoğu esasında haberleri olmaz. Biz şöyle bir altmış beş yaş üstünü çevirsek, geçenlere baksak bayağı bir çoğunda epiretinal membran çıkar. Haberi bile yoktur. Ölene kadar da olmayacaktır bunların haberi. Bu da şunu gösteriyor, demek ki birçoğuna bir şey yapmamıza gerek yok. Ama bazen öyle oluyor ki ben bunları yüzde yirmi olarak adlandırıyorum. Sayı değişebilir, hızla ilerleyebiliyor. Görüntüyü bozuyor, ameliyat gerekiyor. Bunun tek tedavisi ameliyat. Hiçbir ilaç buraya etki etmez. Sarı noktada olduğu için sarı nokta hastalığı mı, ilacı yok mu, vitamini yok mu diye sorular gelir ama hiçbir şekilde alakası yoktur bunun. Sarı nokta hastalığıyla da doğrudan bir ilişkisi yok. Yani sarı nokta dejenerasyon dediğimiz yaşa bağlı sarı nokta hastalığıyla bir ilişkisi yok. Aynı bölgede oluyor sadece ama ikisi farklı, yani biri elma, biri portakal, başka başka hastalıklar. Bunun tek tedavisi vitrektomi dediğimiz ameliyatladır. Göze küçük, incecik böyle insülin iğnesinden, iğne deliğinden geçen aletlerle giriyoruz. Önce jelini çıkarıp daha sonra buzları çıkarıyoruz. Bir saat gibi sürebilir. Daha kısa, daha uzun olabilir. Arkasından hiç dikişsiz çoğunlukla bu ameliyatı gerçekleştirdikten sonra gayet de iyi sonuç alıyoruz. Eskiden daha geç kalıyorduk bu ameliyatları yapmakta. Korkuyorduk, problemler olur, riskler olur, komplikasyonlar olur diyorduk. Artık günümüzde hem biz çok iyi ameliyatı öğrendik, cerrahlar çok iyi gelişti ama cihazlarımız çok çok daha iyi. Bu nedenle neden dünyada şöyle bir trend var? Neden daha önceden yapmıyor? Neden daha iyi görme sahip olmasın? Ve de özellikle günümüzde böyle akıllı mercek denen veya ben özellikle mercek tercih ediyorum. İmplante edilmiş hastalarda veyahut görmesi etkilenen hastalarda bu ameliyat